Gençler, yarım açı formülleri 3'e devam edelim. Kosinüs 4. dereceden pi bölü 12, sinüs 4. dereceden pi bölü 12'nin farkını istiyor. Pi 10 180'de 180'i 12'ye bölersem kosinüs 4. dereceden 15 eksi sinüs 4. dereceden 15'i istiyor. Şimdi 15'in iki katı ne? 30. Eğer ben bir açının iki katını biliyorsam aklımda yarım açı formülleri olmak zorundadır. Şey diyelim, kosinüs 15'e a diyelim. Sinüs 15'e de b diyelim gençlik. Burası a üzeri 4 eksi b üzeri 4 olur. İki kare farkını uygulayalım. Bunu a kare ile a kare, bunu da eksi b kare ile artı b kare yazalım. O zaman bu a kare eksi b kare, a kare artı b kare. A gördüğüm yere kosinüs 15 yazalım. Kos kare 15. B gördüğüm yere de sinüs 15 yazarsam sin kare 15. Şurası da kos kare 15 artı sin kare 15 olur. Şununla şunun toplamı 1. Elimde kos kare 15 eksi sin kare 15 kaldı. Şimdi ben size kosinüs 2x'in açılımını ne diye öğrettiydim? A kare eksi b kare. Bakın kos kare x sin kare x değil mi? Hatta ne demiştik? Şunun başına 2 gelirse 2 kos kare x, diğerini 1 diye düşün. Şunun başına 2 atarsam diğerini ne diye düşünürdüm? 1. Elimde a kare eksi b kare açılımı var. O zaman aklıma ne gelecek? Kosinüs 2x açılımı gelecek. Burası x'ti. Açının iki katını alırsam soru ne olur? Kosinüs 30'un açılımı olur. Kosinüs 30'da neye eşit gençlik? Kök 3 bölü 2'ye eşit olur. Diğer sorumuz. Kos kare 15 eksi sin kare 15. Direkt bu a kare eksi b karenin açılımı. Yani aklıma ne gelecek? Kosinüs 2x'in açılımı gelecek. Bu x kaç derece? 15. 2'ye çıkartırsam iki katına kosinüs 30. O da kosinüs 30'da ne eder gençlik? Kök 3 bölü 2 eder. Diğer sorumuz. Kosinüs 2x bölü kosinüs x artı sinüs x artı sinüs 2x. Şu an bu sadeleştirmiyor. Sadeleştirmek için bakın açının iki katı var. Gene aklıma ne gelecek? Yarım açı. Kosinüs 2x'i diyorum. Yarıya düşürelim. Çünkü bu 2x aşağıda yarıya düşmüş. Açılımı neydi? A kare eksi b kare. Yani kos kare x eksi sin kare x. Ben bunu da iki kare farkı diye yazsam kosinüs x kosinüs x. Şurayı da eksi sinüs x artı sinüs x. Demek ki yukarısı kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x olur. Bölü aşağıda da ne var? Kosinüs x artı sinüs x var. Şunlar birbirini götürür. Yukarıda ne kaldı? Kosinüs x eksi sinüs x. Yanında da ne var gençlik? Sinüs x. Şunlar da birbirini götürürse cevabımız ne olur gençlik? Kosinüs x olur.
Diğer sorumuz sinüs 4. dereceden 15 eksi kosinüs 4. dereceden 15. Bakın sinüs 15'e a dedim. Kosinüs 15'e de b dedim. Soru a üzeri 4 eksi b üzeri 4'e dönüyor. İki kare farkı a kare a kare eksi b kare artı b kare. Ben bunu a kare eksi b kare çarpı a kare artı b kare diye yazarım. A kare gördüğüm yere sin kare 15 eksi kos kare 15 sin kare 15 artı kos kare 15 oldu. Bunun toplamı 1. Şimdi gençlik sin kare 15 eksi kos kare 15 eksi parantezini alsam kos kare 15 eksi sin kare 15 eder. A kare eksi b karenin açılımı hatırlatıyor. Bu neyin açılımıydı? Kosinüs 2x'in. X'imiz ne? 15. Yani kosinüs 30'un açılımı. O da nedir? Kök 3 bölü 2. Ama önünde ne vardı? Eksi. Cevabımız eksi kök 3 bölü 2 olur. Diğer sorumuz tanjant 15 eksi kotanjant 15. Ben bu açıların iki katını biliyorum ama tanjant 15'i bilmiyorum. O zaman şöyle diyorum. Sinüs 15 bölü kosinüs 15 yazabilirim tanjant 15 yerine. Kotanjant 15 yerine de kosinüs 15 bölü sinüs 15 yazabilirim. Payda eşitlesem şöyle. Yukarısı sin kare 15 eksi kos kare 15 bölü aşağısı sinüs 15 çarpı kosinüs 15 olur. Yukarısı a kare eksi b kare açılımın eksilisi. Yani ben bunu eksi parantezinde kos kare 15 eksi sin kare 15 yazarsam aklıma ne gelecek? A kare eksi b karenin açılımından kosinüs 2x formülü gelecek. X buysa yukarısı eksi kosinüs 30. Şuradaki eksiden dolayı. Sinüs 15 çarpı kosinüs 15. 15 kardeş kardeş paylaşılmış. Kardeş kardeş paylaşan kim? Sinüs. O da sinüs 30 bölü 2. Yukarısı eksi kosinüs 30 yani eksi kök 3 bölü 2. Aşağısı sinüs 30 1 bölü 2. Bir de bölü 2 var. O zaman yukarısı eksi kök 3 bölü 2 iken aşağısı 1 bölü 4. Birinciyi aynen yazalım. Eksi kök 3 bölü 2. İkinciyi de ters çevirip çarparsam cevabım eksi 2 kök 3 olur. Diğer sorumuz 4 çarpı sin kare 15 çarpı kos kare 15 kos kare 15 eksi sin kare 15. Şimdi aşağısı a kare eksi b karenin açılımı yani kosinüs 2x'in açılımı. X 15 olduğu için kosinüs 30. Şimdi 4 sin kare 15'e ben 4 çarpı sinüs 15 çarpı kosinüs 15 şunu. Sonra bir daha sinüs 15 çarpı kosinüs 15 diye yazdım şu. Sin kare 15'i sinüs 15 çarpı sinüs 15 kos kare 15 de kosinüs 15 çarpı kosinüs 15 diye böyle ayrı ayrı yazdım.
Şimdi 4 çarpı sin 15 cos 15 kardeş kardeş paylaştığına göre sinüsün açılımı sinüs 30 bölü 2. Sin 15 cos 35 sinüs 30 bölü 2 bölü kosinüs 30. Kosinüs 30 da kök 3 bölü 2. Şu ikiler 4 eder götürür. Sinüs 30 1 bölü 2. Burada 1 bölü 2. Kök 3 bölü 2. Yukarısı 1 bölü 4. Aşağısı da kök 3 bölü 2. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarparsam ikiler sadeleşirse 1 bölü 2 kök 3 olur. Onu da düzenleyelim. Burayı kök 3 ile burayı da kök 3 ile çarparsam cevabımız kök 3 bölü 6 olur. Diğer sorumuz sin kare 3 pi bölü 8 eksi sin kare pi bölü 8. Burada şöyle bir ayrıntı var. 3 pi bölü 8 ile pi bölü 8'in toplamı kaç derece? 90. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüse, kosinüsü sinüse eşit olur. O zaman ben sin kare 3 pi bölü 8 yerine kos kare pi bölü 8 yazabilirim. Eksi sin kare pi bölü 8 oldu. Bu a kare eksi b karenin açılımı. Yani kosinüsün iki katını al diyor bana. Yani kosinüs pi bölü 8'in iki katını alırsam soru kosinüs pi bölü 4'e. Yani kos 45'e döner. Oradan da cevabımız kök 2 bölü 2 olur. 11. sınıf trigonometride sıkıntınız varsa oraya dikkat edin gençlik. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz.